Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar makyaj videosu ile karşınızdayım. Bugün tamamen siyah bir gotik makyaj yapacağım. Yani göz, dudak, hatta kontür bile siyah olacak. Keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Ben kapatıcıyla başlıyorum makyajıma. Önce göz altlarımı kapatacağım. Biraz da göz kapaklarıma süreceğim. Ee, şöyle bir süngerle uygulayacağım. Makyaj sabitleme spreyi sıkıyorum süngerime. Bu sayede daha güzel dağılıyor. Hem de daha kalıcı oluyor. Bu minikle biraz üstlere dağıtacağım. Kapatıcımı uyguladım. Ben ilk önce hep göz makyajımı yaparım. En son ten makyajını yaparım. Kapatıcıyı ilk önce sürme sebebim aslında göz makyajını yaptıktan sonra, yani göz makyajını alt kısımları da süreceğim için bir daha kapatıcı kullanamam. O yüzden ilk önce kapatıcıyı kullanıyorum. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. Bugün tamamen siyah bir makyaj yapacağımız için siyah farımı aldım şöyle. Bu arada günleriniz nasıl geçiyor karantinada? Benim hep aynı. Dün bir Kadıköy'e gideyim dedim, yürüyecek yer yok. Gerçekten o kadar kalabalıktı ki başıma ağrılar girdi yani. Karantina süresince genellikle evden pek çıkmadım. Yani market dışında doğru düzgün hiç çıkmadım denebilir hatta. Evet, ben bu şekilde göz kapağımın tamamına siyah farı dağıtıyorum güzelce. Şu karıştırma fırçasıyla da biraz e, görüntüyü düzelteceğim.
Evet, dağıttım bunu da bu şekilde. Tabii göz altlarıma biraz far döküldü. Onları da süngerimle temizleyeceğim. Şimdi eyeliner'ıma geçiyorum. Ben bu siyah mat likit eyeliner'ı kullanacağım. Bu eyeliner mat olduğu için çok çabuk kuruyor. Ya bulaşmıyor hiçbir şekilde. O açıdan çok iyi. Evet, şu an iki gözüme de çektim. Bunu istesem daha kalkık da yapabilirdim. Ben şu an normal yaptım şeklini. Onu da aslında şu şekilde yapabilirsiniz. Şu göz çizgisinden, göz bitimi çizgisinden itibaren düz bir çizgi çekip, yani kalkıklığı size kalmış. Daha aşağıda da olabilir, daha yukarıda da olabilir. Düz bir çizgi çekip e, aynaya düz bakıp e, kuyruğu tamamlayıp tekrar içe doğru bir çizgi çekiyorsunuz ve o kısmı dolduruyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi farklı bir şekilde devam edeceğim. Eyeliner'ımın kuyruklarını tamamladım. Göz pınarımdan itibaren bir çizgi çekeceğim. Bakın böyle bir şey yaptım. Şimdi diğer gözüme de çekiyorum aynısını. Evet, eyeliner'ım tamam. Şu kirpik diplerime, alt kısımlara biraz siyah farla geçiş yapmak istiyorum. Hatta şu fırçada kalan ürünü biraz yedireyim şöyle. Sadece şu dış kısımlarına yapıyorum bu işlemi. Çok fazla iç kısımlara girmiyorum. Benim bir de maalesef cildim çok yağlı. Yani dolayısıyla göz kapaklarım da çok yağlı olduğu için ne sürersem süreyim far sabit kalmıyor. Yani bir süre sonra çizgi çizgi olmaya başlıyor ve göz kapaklarım ıslanmaya başlıyor. O yüzden şu anda bile hafiften bir bozulmuş gibi ama olsun artık. Şimdi göz makyajımın son aşaması olan kirpiklerimi takacağım. Ben bu kirpikleri kullanıyorum. Bu arada kirpik takma aparatım yok. O yüzden cımbızla takacağım kirpiği.
Yapıştırıcısıyla. Yapıştırıcımı sürüyorum. Bu arada ben takma kirpik takmayı hiç beceremiyordum. Sonra bu Nascita'nın takma kirpiklerinden aldım. Hoşuma gitti. Yani böyle taktıkça elim alışmaya başladı. Çünkü rimelden tiksiniyorum resmen ya. Rimel sürmesi ayrı işkence, çıkarması ayrı işkence. Bir de <laughs> dur. O aparatlardan almam lazım benim acilen. Bir de benim e, uzun kıvrık kirpiklerim de yok yani. Düz kirpiklerim. O yüzden kıvırsam bile böyle istediğim gibi olmuyor. Çarpık çırpık oluyor, ne bileyim topaklanıyor rimel. Kat kat sürünce daha kötü oluyor falan. Böyle benim için gerçekten rimel sürmek tam bir işkence. Rimel sürmekten çok sıkıldığım için takma kirpik takmayı da bilmiyorum bir yandan. Alayım bir deneyeyim dedim. Sonrasında rimelden daha iyi olduğuna karar verdim gerçekten. Eliniz alışınca rahat takabiliyorsunuz. Tabii biraz zor oluyor ama. Şimdi ben bunu takıyorum. Takma kirpiğin de maalesef şu başlangıç kısmı beni pek hoşuma gitmiyor. Yani orayı takmak biraz sıkıntı oluyor. Orası çok çabuk havaya kalkıyor çünkü. Sol taraf tersime gelmesine rağmen sol tarafı gayet taktık böyle. Şimdi diğer kirpiğimi takıyorum. Takma kirpiği çıkarmak da kolay oluyor bir de. Yani rimeli çıkarmak gerçekten çok zor oluyor. Biraz ovuşturduğunuzda hemen kirpik dökülüyor. Hoş takma kirpikte de dökülme olabiliyor. Hani bir tane iki tane de olsa. O da yapışkanından kaynaklı oluyor aslında. Daha kullanışlı, daha rahat ve daha güzel duruyor rimele göre bence. Evet, şimdi bunu da takıyorum. Kirpikler bir de aşırı doğal duruyorlar. Evet, bunu da hallettikten sonra şimdi ten makyajıma geçiyorum. Fondötenimi alıyorum. Dur, çok geldi.
Şuralarımda da çok fena sivilceler çıktı. Bu arada. Zaten çok yağlı bir cildim var. Sivilce yani ergenlik çağında olmamama rağmen hala sürekli sivilcem çıkıyor. Şimdi bunu bir güzel dağıtıyorum. Evet, göz altına ilk etapta niye kapatıcı sürdüğümü daha iyi anlamışsınızdır. Böyle tampon hareketlerle uygulamaya çalışıyorum direkt sürmek yerine. Hem daha iyi yayılsın, otursun diye. Hem de fırça izi kalmamış olur. Bu arada ben alnıma fondöten sürmekten nefret ediyorum. Yani şimdi bir de kahkülüm de var. Şu an pek belli olmasa da. Genelde fondöteni sürdüğümde pek alnıma sürmüyorum. Fondötenin rengi de cildimle bayağı uyumlu olduğu için çok fark edilmiyor. Tabii sürünce daha bütün duruyor, orası ayrı. Zaten ben günlük hayatımda çok fazla her gün fondöten sürüp dışarı çıkan bir insan değilim. Yani özellikle de yaz aylarında mesela genelde kapatıcı sürüp mesela çıkmayı düşünüyorum. Sadece gözaltımı kapatıp, işte sivilcelerimi falan kapatıp o şekilde. Yani cildimi fondöten sürmeyi düşünmüyorum yaz boyu. Havalar zaten çok sıcak. Şimdiden çok sıcakladı. Bir de maske taktığımız için zaten bulaşacak, edecek falan uğraşamam yani. O yüzden ben kapatıcı kullanmayı tercih ediyorum yazın genelde. Şimdi bu biraz ıslak bitişli bir fondöten olduğu için sabitleyici pudramla geçeceğim üzerinden. Ha, en son şey diyordum. <laughs> Ee, alnıma fondöten sürmeyi sevmiyorum. Çok pütür pütür oluyor. Çünkü e, egzamam var maalesef. Cildimde, saç diplerimde, hatta kaşlarımda bile var. Aynı dertten müzdarip olanlar varsa, bir çözüm bulabilmiş olanlar varsa lütfen bana yorumlarda yazsınlar. Daha önce çok fazla ilaç kullandım. Yani krem kullandım, doktora gittim, merhem kullandım. Şampuan, bunun için özel şampuan kullandım. Ama hiçbiri tam anlamıyla kalıcı bir çözüm sağlamadı. Zaten yaşayanlar bilir. Yani bunun belli bir çözümü de yok benim bildiğim kadarıyla.
Ama eğer hani bunu yaşayıp da bundan kurtulmuş olanlar varsa, çözümünü benimle paylaşırlarsa çok sevinirim. Hem benim dışımda bu sıkıntı yaşayanlar varsa onlar da faydalanmış olur. Tam makyajımızı da hallettik. Kontür uygulayacağım. Sonrasında rujumu süreceğim ve size son halini göstereceğim. Hatta daha iyi bir ışıkta size son halini göstereceğim makyajın. Kontür işlemimi de yine şu paletle. Bunu ben gratisten almıştım. <laughs> Bakın şu şekilde sürüyorum. Siyah farla yapıyorum bu işlemi. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Oo, çok geldi. Bu şekilde sürdüm. Şimdi dudağıma siyah ruj süreceğim. İlk önce altını biraz nemlendirici sürüyorum. Ben mat rujların altına hep böyle bir lip balm sürerim. Çünkü çok kurutuyor dudağı ve, e, çıkarken çok zor çıkıyor. Ama bu tarz bir şey sürdüğünüzde, nemlendirici ya da lip balm sürdüğünüzde çok rahat çıkarabiliyorsunuz. Makyaj temizleme suyuyla falan. Çok güzel kokuyor. <laughs> Böyle çikolatamsı gibi bir kokusu var. Kahvemsi, çikolatamsı gibi böyle. Evet, şimdi rujumu da sürüyorum. Evet, makyajım bitti. Şimdi biraz da saçlarımı kabartacağım ve size son halini göstereceğim. Evet, saçımın ve makyajımın son hali bu şekilde oldu. Ayrıca fake piercing taktım burnuma ve dudağıma. Bugünkü videom bu şekildeydi. Nasıl buldunuz makyajımı ve saçımı? Lütfen yorumlarda yazın. Eğer hoşunuza gittiyse videolarımı beğenmeyi ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.